Mümkün değil. Yani yaşadım ama nasıl yaşadım bilmiyorum. Bu 3 günü 4 günü nasıl atlattım hala kendimde de değilim.
Hı hı.
Yani çok fazla derinlemesine girmek istemiyorum. Sadece hani yüzeysel olarak geçmek istiyorum.
Eşin de zannedersem basına açıklama yapıyor.
Ya bir şantaj söz konusu.
Hı hı.
Eşimden para sızdırmaya çalışmışlar. Sonrasında ondan para sızdıramayınca bana döndüler.
Hı hı.
Bir 10.000 euro gibilerinden bir rakam söz konusu ve zaten WhatsApp konuşmalarımız falan hepsi mevcut. Bunu zaten tabii ki hukuki işlem başlatıldı.
Hı hı. İspat edebiliyorsun. Hı hı.
Avukatım zaten gerekli işlemleri sürdürüyor. Önümüzdeki günlerde de gerekli açıklamayı yapacağım. Şu an ben de hiçbir şey bilmiyorum. Sadece bildiğim tek bir şey var. Herkesin bildiği bir konu.
Hı hı.
Detayını önümüzdeki günlerde öğreneceğiz. O zaman daha hani donanımlı, daha dolu bir şekilde hani sizlere açıklama yapmış olabilirim.
Peki tabii hukuki anlamda ne söyleyebilirsin, neyi söyleyemezsin bunu istişare yapman gerekir avukatınla ama bu zor günlerde senin beklentinle en azından bunu dile getirirsen insanlar da belki daha anlayışlı yaklaşabilirler.
Beklentim, evet. Yani biraz anlayışlı olmaları gerekiyor diye düşünüyorum. Her ne olursa olsun şu an eminim Uğur'un üzerine gidiyorlardır. Haklı haksız gözetmeksizin şu an biraz daha sakin olmalarını rica ediyorum.
Hı hı.
Çünkü bir kızım var.
Hı hı.
Onun bu konudan etkilenmesini istemiyorum. En hafif bir şekilde yara almadan ailece devam etmek istiyorum. Tabii ki hani evlilik, ayrılık ne olacak ne bitecek bilemiyorum. Şu an zaten avukatıma vekaletimi vermiştim 2 gün 3 gün öncesinden.
Hı hı.
Şu an zaten savcılıktan suç duyurusuna da bulundu.
Hı hı.
Ama şu an beni arıyorlar, boşanıyor musun, ayrılıyor musun? Bu tarz konuları şu an konuşmak istemiyorum. Bir iki gün içerisinde zaten her şey açığa kavuşmuş olacak.
Peki sen konuyu sen eşinden mi öğrendin yoksa haberle birlikte mi öğrendin sen de bu konuyu?
Ben bu konuyu 2 gün öncesinde öğrendim. Bir sosyal medyadan bana bir mesaj geldi ısrarla. Açtım baktım. Eşinin bende fotoğrafları var, videosu var. Bu kadar bu kadar para istiyorum. İster verirsin, vermediğin takdirde işte gerekeni yapacağız gibilerinden bir konuşma yapıldı.
Basında paylaşacağım dedi.
Sonra bana bir numara verdi. Numara da zaten yabancı bir numara.
Hı hı.
Kız Türk ama ulaşım hani sıkıntı olsun diye işi kolaylaştırmamak adına, zora çekmek adına yabancı bir
Kendini deşifre etmemek için herhalde.
kesinlikle öyle bir Romanya numarası.
Hı hı.
Sonrasında WhatsApp'tan beni aradı, konuştuk. Tabii ben şoka girdim o görüntüleri görünce. Eşime döndüm. Tabii ki o da hani hiçbir şey söyleyemedi.
Yani şu an çok konuşacak bir şey de yok. Her şey karman çorman. Çok konuşacak çok şey var ama bunu nasıl en hafif bir şekilde bu olayın içinden çıkabiliriz? Bunu düşünüyorum. Yani daha önce de hiç böyle bir şey yaşamadım. Kaç yıllık evliyim. Asla eşimden böyle bir şey yani beklemezdim. Neden yaptı?
Da en doğru şeyi çözülmüş.